Merhaba arkadaşlar, Leyla dizisinin yeni bölümünde neler yaşanacak? Leyla yeni bölümde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Nur her ne kadar da Tufan'ı elinde tutmaya çalışsa da Tufan artık Nur'un o kötü yüzünü yavaş yavaş görmeye başlayacak. Leyla ise artık aşkı bir kenara bırakmak isteyecek ve daha hırslı olacak. Gözü hiç kimseyi görmeyecek. Civan ise yaşananlardan dolayı Ceren'in yanında olacak ve Leyla ile evlenmesini erteleyecek. Leyla ise artık Civan'dan uzak durmaya çalışacak. Leyla'nın ilk hamlesi Serap'ı Dubai'ye gitmesine engel olmak ve Tufan'la yaklaşmalarına vesile olmak olacak. Ve atın o hale Nur'un getirmesini ispatlamak olabilir diye düşünüyorum. Bu yaşananlardan sonra Nur'un şüphesi Ela'ya toplanacak. Nur her defasında Ela'dan şüphelenmiş ve Ela kendisini kurtarmayı başarmıştı. Ama son bölümde gördüğümüz gibi hastanede baş başa konuşurlarken Nur'un bunu görmesi, Civan'ın Ceren'den uzaklaşması, Ela'nın eve gelmesinden sonra yaşandığı Nur'un Ela'dan şüphelenmesine ve kontrol etmesine neden olacaktır. Nur, Melih ve Tuana'nın ilişkisini bilmek yeterli olmadığını ve daha fazla koz için Mali'den Tuana'yı konuşturmasını istedi. Ve gördüğümüz son sahnelerde Mali Tuana'yı sarhoş etmek üzereydi ve Tuana da konuşmaya meyilli gibi gözüküyordu. Duygusal olarak zor zamanlar geçiren Tuana, Melih'in sırlarını Mali'ye anlatırsa Nur'un Melih'e karşı üstün gelmesidir. Yeni bölüm analizim bu kadardı. Daha fazla haber için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.